Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu kesirlerle işlemler. Verilen kesirlerin hangisinin sonucu farklıdır? Kesirler basit kesir. Basit kesirin tanımını yapalım. Payı paydasından küçük olan kesirler. Burada gördüğünüz bütün kesirler basit kesir. Kesirlerin paydaları eşit değil. Toplama işlemini yaparken önce paydaları eşitliyoruz. Küçük olan paydayı büyük kesire eşitliyoruz. iki bölü üç kesirinin payını ve paydasını iki ile genişletiyoruz. bir bölü altı artı iki ile payı ve paydayı çarpıyoruz. iki kere iki dört, iki kere üç altı. Paydalar eşit. Payları topladık. dört, bir daha beş. beş bölü altı. bir bölü on iki artı üç bölü dört. Paydası küçük olan kesrin paydasını ve payını üç ile genişlettik. bir bölü on iki artı üç kere üç dokuz. üç kere dört on iki eşittir. Paydalar eşit. Payları topladık. dokuz bir daha on. Payda aynen yazılır. on bölü on iki. Bulduğumuz on bölü on ikiyi sadeleştiriyoruz. iki ile sadeleştirdik. Payı ve paydayı ikiye böldük. onun içinde iki beş defa. on ikiyi ikiye böldük. altı. beş bölü altı. Verilen kesirlerde sonucu farklı olanı buluyoruz. bir bölü üç ile üç bölü altıyı topladık. Önce paydaları eşitliyoruz. iki kere bir iki. iki kere üç altı. Artı üç bölü altı. iki üç daha beş. Paydalar eşit olduğu için payda aynen yazılır. beş bölü altı. bir bölü altı artı üç bölü iki. Paydaları eşitlemek için üç ile genişlettik. bir bölü altıyı yazdık. üç kere üç dokuz. üç kere iki altı. dokuz bir daha on. Payda aynen yazılır. on bölü altı. on bölü altı kesrinde yine iki ile sadeleştirelim. ikiye bölelim. Payı ve paydayı ikiye böldük. onun içinde iki beş defa. altının içinde iki üç defa. beş bölü üç. Sonuç beş bölü üç. Diğerleri beş bölü altı.
Eş parçalara ayrılmış modellerde boyalı kısımla gösterilen kesirlerle yapılan işlem aşağıdakilerden hangisidir? İlk olarak model üzerinde gösterilen kesirleri buluyoruz. Model üzerinde gösterilen kesirler nasıl bulunur? Bütün kaç eşit parçaya ayrıldıysa ayrılan kısım payda. Modelin kaç eşit parçaya ayrıldığını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı payda. Kesir çizgisi payda altı. Taranan kısımları sayıyoruz. Taranan kısımlar payı gösterir. bir, iki, üç, dört. Pay dört. İlk modelimiz dört bölü altı. İkinci modele bakalım. Bütün aynı büyüklükteki bütün üç eşit parçaya ayrılmış. bir, iki, üç. Payda üç. Taranan kısımlar iki. dört bölü altı ile toplama işlemi iki bölü üçü topladık. Paydaları eşitliyoruz. iki ile genişlettik. Önce dört bölü altıyı yazdık. Artı iki kere iki dört. iki kere üç altı. Paydalar eşit. Payları topluyoruz. dört dört daha sekiz. Payda aynen yazılır. sekiz bölü altı. Eş parçalara ayrılmış modellerde boyalı kısımla gösterilen kesirlerle işlemi yaptık. Sonuç sekiz bölü altı çıktı. Modelle gösterilen ilk kesirimiz dört bölü altı. B şıkkında dört bölü altı. İkinci modelde iki bölü üç artı iki bölü üç. Cevabımız B seçeneği. Diğer işlemleri de yapalım. Paydayı iki ile genişlettik. üç bölü altı. iki kere bir iki. iki kere üç altı. üç iki daha beş. beş bölü altı. C şıkkında dört bölü altı artı bir bölü üç. Kesirin paydasını iki ile genişlettik. dört bölü altı artı iki kere bir iki. iki kere üç altı. dört iki daha altı. Payda aynen yazılır. altı bölü altı o da eşittir bir tam. D seçeneğinde iki bölü altı artı bir bölü üç. iki ile genişlettik. iki bölü altı artı iki kere bir iki, iki kere üç altı. iki, iki daha dört. Payda aynen yazılır. dört bölü altı. Bizim cevabımız B seçeneği. Kesirlerle çıkarma işlemiyle ilgili bir soru. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu en küçüktür? Paydaları eşitliyoruz. dört ile genişlettik. on bölü on iki.
Eksi iki kere dört sekiz, dört kere üç on iki. ondan sekiz çıktı, iki kaldı. iki bölü on iki. B şıkkında yedi bölü on iki eksi bir bölü altı paydayı ve payı iki ile genişlettik. yedi bölü on iki eksi iki kere bir iki, iki kere altı on iki. yediden iki çıktı, beş kaldı. beş bölü on iki. C şıkkı dokuz bölü on iki eksi üç bölü dört. Paydalar eşit olmadığı için paydayı ve payı üç ile genişlettik. dokuz bölü on iki eksi üç kere üç dokuz. üç kere dört on iki. dokuzdan dokuz çıktı, sıfır kaldı. on ikiden on iki çıktı, sıfır bölü sıfır. Sonuç sıfır bölü sıfır. D seçeneği sekiz bölü on iki eksi bir bölü iki. Payı ve paydayı altı ile genişlettik. sekiz bölü on iki. altı kere bir altı. altı kere iki on iki. sekizden altı çıktı, iki kaldı. Payda aynen yazılır. iki bölü on iki. Burada A seçeneği ile D seçeneğinin sonuçları aynı. iki bölü on iki. B seçeneğinde beş bölü on iki. C şıkkında sonuç sıfır. Burada sonucu en küçük olan C seçeneği. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle kesirlerle ilgili toplama ve çıkarma işlemleri yaptık. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.